Yokluğunda kahrolup sükuta gömülmüşken, yanık bir türkü gibi söylenen de sen misin? Saçının her bir teli sim üzere eş iken, gurbet elde bir pula peylenen de sen misin? Ya sür beni kalbinden mesafeler ardına, ya sar beni yeniden ne olur Allah aşkına. Pervaneyim peşinde, ateşi aşka düşen, bir söğüt gölgesinde eğlenen de sen misin? Sen misin şu ömrümde mazi olan sen misin? Kipriğimde gözümde tüllenen de sen misin? Ya sür beni kalbinden mesafeler ardına, ya sar beni yeniden ne olur Allah aşkına. Evet. Ahmet abimiz.